Hava Yolları'nın iki bin yirmi beş ilk yarı, ikinci çeyrek, ilk altı aylık dönem karı belli oldu. iki bin yirmi dört ilk altı ayda otuz yedi milyar üç yüz yirmi altı milyonluk net dönem karı vardı. iki bin yirmi beş ilk altı ayda yirmi beş milyara düştü. Bu dönem karı yüzde otuz üçlük bir düşüş var. Satışları üç yüz otuz milyardan dört yüz sekiz milyara çıkmış. Geçen senenin aynı döneminden, e, bu sene ilk altı ayda yüzde yirmi dörtlük bir artış var dönemsel olarak. Ee, gün içinde de bilançosunun üzerine Türk Hava Yolları şu anda işlemler devam ediyor. yüzde dört nokta seksen iki primli gidiyor. Bir haftada, son bir haftada yüzde sekiz nokta elli gibi ciddi bir prim var Türk Hava Yolları hissesi, hissesinde. Son bir ayda yüzde beş nokta seksen civarında bir prim var. Son altı ayda yüzde üç nokta otuz iki ama endeksle paralel bir durumda. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadarsa yüzde on bir nokta altmış dokuzluk bir prim var. Ee, son bir yılda yüzde on üç nokta otuz, e, hisse primlenmiş ama dediğim gibi bu endeksle de ilgili bir durum. Son beş yılda ise yüzde iki bin yedi yüz doksan beş hisse primlenmiş ki, e, çok önemli bir getiri, yani gram altının bile, e, neredeyse iki katı, hatta iki katından bile fazla bir prim. E, tabii bunun üzerine, bu bilanço üzerine aracı kurumlardan da hedef fiyat güncellemeleri geldi. Info Yatırım altı Ağustos Çarşamba günü Türk Hava Yolları hissesi için dört yüz doksan beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı üç yüz on lira şu anda. Buna göre yüzde elli dokuz nokta altmış sekizlik bir potansiyel prim hedefi var. Gedik Yatırım'da dört yüz seksen liralık bir hedef fiyat güncellemesine gitmiş. Endeks üstü getiri tavsiyesiyle beraber son işlem fiyatına göre yüzde elli dört nokta seksen dörtlük bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Şeker Yatırım dört yüz doksan beş lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre yüzde elli dokuz nokta seksen dörtlük bir potansiyel prim hedefi var. Ak Yatırım beş yüz otuz liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. yüzde yetmiş nokta doksan yedi gibi ciddi bir, e, potansiyel prim hedefi var. Deniz Yatırım Türk Hava Yolları için dört yüz elli altı lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde kırk yedi nokta otuz dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. İş Yatırım beş yüz yetmiş bir lira elli altı kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yüzde seksen dört nokta otuz yedi gibi ciddi bir potansiyel prim beklentisi var son işlem fiyatına göre.
Türk Hava Yolları için Garanti B B V A yatırımda dört yüz elli sekiz liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş. yüzde kırk yedi nokta yetmiş dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Oyak Yatırım altı Ağustos tarihinde dört yüz doksan dört liralık bir hedef fiyat güncellemesine gitmiş Türk Hava Yolları hissesi için. Endeks üstü getiri tavsiyesiyle beraber son işlem fiyatı üç yüz on liraya oranladığımızda dört yüz doksan dört liralık hedef fiyat yüzde elli dokuz nokta otuz beşlik bir potansiyel prime işaret ediyor. I C B C yatırımda Türk Hava Yolları hissesi için dört yüz otuz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre yüzde otuz sekiz nokta yetmiş birlik bir potansiyel prim hedefi var. Ziraat Yatırım beş yüz sekiz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre yüzde altmış dört nokta sıfır üçlük bir potansiyel prim hedefi var. Thrive Yatırım dört yüz altmış dokuz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde elli bir nokta kırk beşlik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor.